Bir fonksiyona değerler giriyorsunuz. Düzenli olarak ilerliyorsunuz. bir, iki, üç. İlle tabii birer birer ilerlemek zorunda değilsiniz. sıfır onda bir, sıfır onda bir de ilerleyebilirsiniz. İstediğiniz gibi. İlerledikçe gözlüyorsunuz ki aynı değerleri tekrar tekrar almaya başlıyor. Yani F bir, F iki, F üç gidiyorsunuz. F dörtte bakıyorsunuz F bir ile aynı. Yani üç arttığında yine aynı. Sonra F yedi de aynı. Her üçer artışta aynı değerleri almaya başlıyor. İşte böyle fonksiyonlara biz kendini tekrarlayan fonksiyonlara periyodik fonksiyonlar diyoruz. Bir fonksiyonun aldığı değerler ve buna bağlı olarak da tabii ki grafiği de düzenli aralıklar ile tekrarlıyor ise bu fonksiyona periyodik fonksiyon denir. Bir fonksiyonun grafiğini görüyoruz. Bu böyle sonsuza kadar tekrarlıyor diye düşünelim. Bakın hep aynı şekilde grafik ilerliyor. Sadece yeri değişmiş. İşte bakın şu aralıkta birbirini tekrarlıyor. Yani aralığın başladığı yer burası, bittiği yerde burası olsun. Bu şekilde devam edecek. Bu aralık, bu tekrarlanma döngüsüne biz periyot diyoruz. Aynı aralık tabii ki burada da var. Ve bu şekilde sürekli tekrarlıyor. Buraların da mesafesi hep t. Şuradaki x değerine biz B bir diyelim. Görülüyor ki B birde fonksiyon sıfır değerini alıyor. Bu B iki, bu B üç, bu B dört olsun ve bu şekilde gidiyor. Dikkat ederseniz f B bir bu şekle göre sıfır eşit f B ikiye. Bu da B üç, B dört bu şekilde gidiyor. Aslında aradaki mesafenin t olduğunu bildiğim için ben B iki yerine B bir artı t yazabilirim. O zaman ne oldu? B bir değerine ben t ekledim ve fonksiyon değeri değişmedi. E B üçte B ikiye t ekliyorsunuz. Yani B bir artı iki t oluyor. Benzer şekilde B dörtte B bir artı üç t oluyor. Sola doğru gidersek de t çıkarmış oluyoruz hep. Yani t eklesek de çıkarsak da sonuç değişmeyecek. Hep f B bire eşit olacak. Yani şöyle diyebiliriz. K bir tam sayı olmak üzere t'nin herhangi bir tam sayı katında pozitif veya negatif fonksiyona girilen değeri eklediğimizde fonksiyonun değeri değişmiyor. Hep aynı değeri alıyor. Hepsi kendini tekrarlıyor. İşte bu bir periyodik fonksiyon ve periyotta t. Şimdi tabii t periyot olduğu gibi t'nin katları da periyot. Yani iki t eklediğimizde de on t eklediğimizde de veya çıkardığımızda da değişmiyor. Yani k çarpı t ki burada kullandığımız k'lar tam sayı, bunlar da periyot. Ancak biz daha çok esas periyotla ilgileniyoruz. Peki esas periyot ne? Sonsuz sayıda periyot olduğunu gördük. Bu basit örnekte bile bunu gördük. Esas periyot en küçük pozitif değerli periyottur.
Ki bizim burada incelediğimiz şekilde esas periyot T. Peki biz bu şekil üzerinde periyodu tek türlü mü görebiliriz? Hayır. X eksenine bir paralel çekelim. Bakın şu değer A bir olsun. A birin değeri diyelim ne olsun? K olsun. Açıktır ki F A bir K. Şu noktaya dikkat ettiğinizde A iki diyelim. F A iki de K. E, A ikinin de aslında A bir artı T olduğunu görüyoruz. Aynı periyot, aynı T aralığı burada da geçerli. Çünkü tekrarlandığı için şurada şu kadar ilerliyor. Yine burada da aynı şekilde ilerliyor. Aradaki mesafe de yine T oluyor. Yani F A bir artı T yazabiliriz. Yani şuradaki mesafe T. Ve burada da aynı şekilde periyot geçerli. O zaman genel olarak biz şunu yazabiliriz. Fx eşittir, yani x herhangi bir değer, x artı k çarpı t ki k eleman z, tüm k'lar aynı şeklinde yazabiliriz. Karşımızda sinüs fonksiyonunun grafiği. Daha önce de bu grafiği detaylı olarak çizdik. Trigonometrik fonksiyonları birim çember üzerinde de görüyorduk. Birim çember üzerinde de sürekli dönüp dönüp aynı yerlere geldiği için aynı değerleri alıyorlardı. Oradan da periyodik fonksiyon oldukları aslında anlaşılıyordu. Fakat grafik çizdiğimizde aynı yerde dönmek yerine yine aynı değerleri alıyorlar ama böyle film şeridi gibi ilerliyoruz. Sinüs en fazla bir değerini alıyordu ve bir değerini de pi bölü iki de alıyordu. üç virgül on dört yaklaşık olarak bunun yarısı da bir ile iki arasında bir değer. Maksimum değeri burada alıyor. sıfırda sıfır oluyordu. Yine sıfırdan sonra ilerleyince pi'de sıfır oluyor. Pi, pi artarak sonra iki pi'de sıfır oluyor. Yine burası eksi pi. Burası da eksi iki pi. Pozitif değerler aldı, sıfır oldu. Negatif değerler aldı, sıfır oldu. Bundan sonra bakın tekrara giriyor. Yani şöyle bir çıkış var. Aynı çıkış burada da var. Yine burada maksimum bir olacak. Burada olduğu gibi. Yani bizim periyodumuz bakın şu uzunluk. Periyot, hatta esas periyot iki pi. Bunu grafiğe çizdiğimizde anlıyoruz. Bütün trigonometrik fonksiyonlarda değer verdikçe veya grafiğe çizdikçe periyotlarını anlıyoruz. Benzer şekilde kosinüs x'in de esas periyodu iki pi'dir. Tanjant ve kotanjantın grafiğini çizdiğimizde onların periyodu pi çıkıyor. Grafiğe biraz daha yaklaşıp birim çember üzerindeki bölgeleri görelim. sıfır pi bölü iki aralığı birim çember üzerinde bizim birinci bölgemizdi. İşte bakın birinci bölge burası oluyor. Buradaki değerler pi bölü ikiden pi'ye kadar ikinci bölgeydi. Yani şuradaki değerler.
üç pi bölü ikiye kadar ki beni eksi bire götürecek. Üçüncü bölgeydi. Burada üçüncü bölgede negatif değerler alıyor. üç pi bölü iki burası. Fonksiyonun aldığı değer de eksi bir. üç pi bölü ikiden pi'ye kadar olan bölümde dördüncü bölgeydi. Negatif değerler alıyor artarak. Sonra yine birinci bölge gelecek. Bu böyle sürekli tekrarlanacak periyodik fonksiyon olduğu için. Biz bu tekrarlanmayı birim çemberde sürekli dönerek aynı yere gelerek görüyorduk. Ancak grafik çizdiğimizde böyle yatay olarak ilerleyerek görüyoruz. Sinüs ve kosinüsün periyodunun iki pi, tanjant ve kotanjantın periyodunun pi olduğunu grafiklerinden görebiliyoruz. Peki biraz daha karışık olursa periyot ne olur? Sinüs ve kosinüste durum aynı. Benzer şekilde tanjant ve kotanjantta da durum aynı. Yani fonksiyonlarımız a artı b çarpı sinüs üzeri m, cx artı d, gx de bunun kosinüslüsü. İkisinin de periyot formülü aynı. Esas periyot t ise bunların periyodu biliyorsunuz iki pi idi. iki pi'yi x'in katsayısının mutlak değerine bölüyoruz. Esas periyot olması için, pozitif olması için en küçük pozitif periyodu bulabilmek için burada m tek. Eğer m çift ise bu durumda iki pi'yi değil pi'yi x'in katsayısına bölüyoruz. Tabi bu ifadede bakın d'nin bir etkisi yok. Formülde de yok. Çünkü buradaki bir değişim fonksiyonu sağa sola kaydıracak, periyodunu değiştirmeyecek. A'daki değişim de yukarı aşağı kaydıracak, yine periyodunu değiştirmeyecek. Periyodu etkileyenler x'in katsayısı c ve işte buradaki kuvvet de birazcık etkiliyor. Hemen bir tane örnek yazdım. Fonksiyonumuz fx eşittir beş eksi iki sin küp parantez içinde üç x eksi bir. Bir kere tek mi çift mi ona bakıyoruz. Tek olduğu için iki pi'yi alacağız. Esas periyodumuz iki pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri yani üç. Başka bir örnek, bu sefer kosinüs ama fark etmiyor. Sinüs de kosinüs de aynı. Çift olduğu için pi alıyorum. Pi bölü sadece x'in katsayısına bakıyorum. Katsayısı eksi iki. Bunun mutlak değerini alıyoruz. Demek ki periyodumuz pi bölü iki. Tanjant ve kotanjant beraber davranış gösteriyor demiştik. Aynı sinüs ve kosinüsün beraber olduğu gibi. Tanjant ve kotanjantın zaten periyodu pi. Birazcık böyle karışık bir ifade olduğunda yine katsayı önemli. Tek çift incelemeye gerek yok. Periyot formülümüz pi bölü x'in katsayısının mutlak değeri, yani mutlak değer c, bu kadar. Örnek bir fonksiyon yazdım. Hemen periyodunu bulalım. Pi bölü sadece x'in katsayısına bakıyorum. X'i buradan attığımızda bir bölü iki kalıyor. Yani pi bölü bir bölü iki. bir bölü iki ters dönüp iki olarak pi'nin yerine çarpı olarak geliyor. Demek ki esas periyodumuz iki pi. Bir de böyle fonksiyon yazdım. Hemen periyodumuzu bulalım. Yine pi bölü, bu karışık ifadeler bizi hiç ilgilendirmiyor. Tanjantta, kotanjantta kuvvetin çift veya tek olduğu da ilgilendirmiyor. Sadece x'in katsayısına bakıyoruz. X'in katsayısını bakın şurada kesirlere ayırdığımızı düşünürsek x'i çektiğimizde katsayının eksi iki bölü yedi olduğunu görüyoruz. Mutlak değerini alıyoruz tabii ki. Pi bölü iki bölü yedi, bu da esas periyodun yedi pi bölü iki olduğunu bize gösteriyor. Peki bu formüller nereden çıktı? Bunun mantığı nedir? Onu bir sonraki videoda göstereceğiz. Sadece bir tanesini ispatlamamız yeterli. Diğerleri de benzer şekilde ispatlanabilir.